Sabah alarmınızı kaç defa erteliyorsunuz? 3, 5. Öğleden sonra önemli bir işin ortasındayken zihninizin bir anda sisle kaplandığını, o basit kelimeyi bile bulamadığınız oluyor mu? Peki ya günün stresi omuzlarınızda bir yük gibi bindiğinde toparlanmanız ne kadar sürüyor? Eğer bu sorular size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Ama size bir sır vereceğim. Bu bir kader değil. Bu yönetilebilir bir sistemin ayarlarının bozuk olduğunun bir göstergesi. Bugün size mucizevi bir hap, 3 günde hayatınızı değiştirecek sihirli bir formül vaat etmeyeceğim. Çünkü bunlar işe yaramaz. Bugün size daha güçlü bir şeyden bahsedeceğim. Vücudunuzun ve zihninizin kontrolünü küçücük, bilimsel ve tekrarlanabilir adımlarla nasıl geri alacağınızdan, nasıl kendi bedeninizin ve zihninizin pilotu olacağınızı anlatacağım. Biyolojik Ustalık programına hoş geldiniz. Peki nedir bu biyolojik ustalık? Hedefimiz aslında çok basit. Gün boyu dalgasız sabit bir enerji, bir an tepede bir an dipte olan değil. İkincisi berrak, tertemiz bir zihin. Üçüncüsü efor veya stresten sonra çok hızlı toparlama gücü. Bunu nasıl başaracağız? Karmaşık ve sürdürülemez kurallarla değil. Tam tersi. Herkesin evde, işte, yolda yapabileceği minnacık ritüellerle. Sabah uyanınca yüzünüze vuran gün ışığı gibi. Toplantı arasında atacağınız 10 dakikalık bir yürüyüş gibi. Ama en önemlisi tahmin yürütmeyi bırakacağız. Sanırım bu bana iyi gelmiyor demek yerine bileceğiz. Çünkü bu programın kalbinde basit bir döngü var. Davranış, veri ve ayar. Ve bu döngüyü tekrar ettikçe bu davranışlar sizin kimliğinize dönüşecek. Ben sabahları enerjik uyanan biriyim demeye başlayacaksınız. İşte bu gerçek ve kalıcı değişimin ta kendisi. Peki nereden başlıyoruz? Her büyük yolculuk gibi bu da tek bir adım ile başlıyor. Ama bu adımı atmadan önce nereye gittiğimizi bilmemiz gerekiyor. Bize bir pusula gerekiyor. Birinci adımımız pusula cümlenizi netleştirmek. Bu zorlandığınızda, vazgeçmek istediğinizde size neden başladığınızı hatırlatacak tek bir cümle. Örneğin kontrolün bende olduğu daha iyi bir ben olmak istiyorum gibi. Bakın size farklı örnekler de vereyim. Sürekli erteleyen değil, cesaretle harekete geçen biri olmak istiyorum. Dış etkenlere rağmen iç huzurumu koruyabilen bir ben yaratmak istiyorum. Bedenime ve zihnime iyi bakarak enerjimi ve yaşam kalitemi en üst seviyeye çıkartmak istiyorum ki bu benimki.
İkinci adım 4 temel ritüel ile başlamak. Karmaşaya gerek yok. Sadece 4 tane. İkisi sabah, biri gün içinde, biri akşam. Sabah ritüeli 1. Işık ve hava. Uyanır uyanmaz perdeyi açın. Mümkünse balkona, pencereye çıkın. Yüzünüze o gün ışığının vurmasına izin verin. Bu beyninize gün başladı, uyan demenin en doğal yoludur. Sabah ritüeli 2. Su ve hazırlık. Vücudumuz gece boyunca susuz kalır. Güne büyük bir bardak su ile başlayın. Ardından sadece 2-3 dakikanızı ayırıp günün en önemli 1-2 görevini bir yere not alın. Bu güne kontrolle başlamanızı sağlayacak. Gün içi ritüeli. Hareket ve yürüyüş. Saatlerce oturmak enerjinin en büyük düşmanıdır. Her toplantıdan, her uzun çalışma bloğundan sonra sadece 10 dakika yürüyün. Bu kadar. Kan akışınız değişecek, zihniniz anında açılacak. Ve akşam ritüeli. Işık ve sirkadiyen ipuçları. Belki de en önemlisi bu. Kaliteli uykunun temelini akşamdan atarız. Yatmadan 60 ila 90 dakika önce o parlak ekranları, telefonu, tableti ve televizyonu kapatın. Işıkları kısın, vücudunuza artık dinlenme zamanı sinyalini verin. Unutmayın, kimse sizden mükemmel olmanızı beklemiyor. Hedefiniz 7 günün 5'inde bunları yapmak. Bir gün kaçırırsanız bu bir başarısızlık değil, sadece bir veridir. Amaç tutarlılıktır. Bu 4 ritüeli hayatınıza dahil ettikten sonra 3. adım yolculukta ilerlemek. Program 3 aşamadan oluşuyor. Birinci aşama başlangıç, ilk 21 gün. Bu dönemde tek hedefimiz var. Bu 4 temel ritüeli otomatik hale getirmek. Yeni hiçbir şey eklemiyoruz. Sadece yap ve işaretle. %80 uyumu yakaladığımızda bu alışkanlıklar artık beynimize kazınmış demektir. İkinci aşama temel. 3 ila 8 hafta. Artık temelimiz sağlam. Şimdi ihtiyacımıza göre yeni ritüeller ekleyebiliriz. Belki sabahları 5 dakika esnemek, belki öğle yemeğini değiştirmek. Amaç sabah, gün içi, akşam. En az hepsi için üçer ritüele ulaşmak. Süreç içinde birçok yeni ritüeller anlatacağız. Bunların arasından dilediğini seçeceksin. Ve son aşama, derinleşme. 8. haftadan sonra artık bu sistemi yaşıyor olacaksın. Her 2 haftada bir sana en çok fayda sağladığını düşündüğün yeni bir ritüeli sistemine ekleyerek daha da güçlendirebilirsin. Şimdi geldik bu sistemin motoruna. Onu diğerlerinden ayıran o sihirli kısma. Ölç, puanla ve gör. Her akşam sadece 1-2 dakikanızı ayırarak kendinize birkaç basit soru soracaksınız. Sabah ne kadar dinç uyandım? Gün içinde odağım nasıldı gibi. Ve bu cevaplara göre sistem size 0 ila 100 arasında bir biyolojik ustalık puanı verecek. Diyelim ki biyolojik ustalık puanı paneliniz son 2 haftadır sabahları yorgun kalktığınızı, sabah dinçlik puanınızın sürekli 5'in altında olduğunu gösteriyor.
Rastgele bir şeyler denemek yerine veriye bakıyorsunuz. Ve fark ediyorsunuz ki uyumadan hemen öncesine kadar telefonla ilgilenmişsiniz. Bu durumda ince ayarınız ne olur? Çok basit. Bu hafta yatmadan 60 dakika önce tüm ekranları kapatacağım ve bir hafta sonra ne olduğunu gözlemlersiniz. Puanınız 5'ten 7'ye mi çıktı? Tebrikler. Sizin için neyin işe yaradığını buldunuz. Ya da ikinci bir örnek. Her öğleden sonra saat 2 gibi enerjiniz dibe vuruyor. Zihniniz bulanıklaşıyor. Biyolojik ustalık puanı paneliniz odak kalitesi puanınızın düştüğünü teyit ediyor. Beslenme notlarınıza bakıyorsunuz ve öğlenleri hep yüksek karbonhidratlı yediğinizi görüyorsunuz. Bu durumda ince ayarımız ne? Önümüzdeki 3 gün öğünleri makarna, pilav yerine protein ve sebze ağırlıklı besleneceğim. Sonra ne olur? Öğleden sonraları o çöküşü yaşayıp yaşamadığınızı net bir şekilde görürsünüz. İşte biyolojik ustalık budur. Tahmin etmek değil, bilmek. Büyük ezici değişiklikler değil, küçük akıllıca ayarlar yapma sanatıdır biyolojik ustalık. Özetle yol haritamız bu kadar net. 1. Her gün puanını kaydet. O 1-2 dakikayı kendine ayır. 2. Her haftayı gözden geçir. Ortalamana bak ve sadece tek bir zayıf noktayı iyileştirmek için kendine küçük bir görev ver. Bu hafta her yemekten sonra 10 dakika yürüyeceğim gibi. 3. Her ayı değerlendir. Büyük resmi gör, nereden nereye geldiğini fark et. 4. Sabırlı ol. Unutmayın, bu bir 100 metre koşusu değil, bu bir maraton. Ama her adımda daha güçlü, daha enerjik, daha odaklanmış hissedeceğiniz bir maraton. Vücudunuzun ve zihninizin kontrolünü elinize almak sandığınızdan çok daha basit. Şimdi sıra sizde. İlk adımı atmak için hazırsanız yorumlar kısmına sizi bu yolda motive edecek o pusula cümlenizi yazın. Birbirimize ilham verelim. Ayrıca biyolojik ustalık puanınızı ölçmenizi kolaylaştırmak için bir internet sayfası hazırladım. Bu puanınızı biyolojikustalik.com sayfasında kolayca ölçebilirsiniz. Bu yolculukta size eşlik etmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ustalık yolunda kalın.